Herkese selamlar. Herkese merhaba. Herkese merhabalar. Herkese merhabalar. Herkese merhabalar. Herkese merhabalar. Herkese merhaba. Bugün yine büyük geldim. Herkese merhaba. Bugün yine büyük geldim. Neden büyük geldim? Herkese merhabalar. BioShock oynuyoruz bugün. Hepinize merhaba. Bully ile kaldığımız yerden devam et ne etmesi? Hepinize merhaba. Büyük gün geldi. Oh. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Ne kadar gülsem de güldüğüme aldanmayın. Hepinize merhaba. Korku oyunu, korku oyunu, korku oyunu, korku oyunu, korku oyunu. Alın size korku oyunu. Hepinize merhaba. The Forest. The Forest oynuyoruz. Eren'in seyir defteri gün bir. Hepinize merhaba. Yepyeni bir oyun Tomb Raider. Çıktım uzun zorlu bir yola. A, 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 a. Söndü içimin ateşi bitti. Bıktım yalanlarından. Hepinize merhaba, yeni seri Dead Rising üç. Hepinize merhaba, hepinize iyi bayramlar. Hepinize merhaba. Yepyeni bir oyunluk, yepyeni bir oyun değil aslında. <laughs> Hepinize voulez-vous avec moi? Qu'est-ce que c'est? Mais que mais que mais qu'est-ce que c'est? Je peux bien je me play. Bu kadar, daha başka bilmiyorum. Bu güzel pastayı sizlerle paylaşmak isterdim fakat hepsi benim. Hepinize merhaba. Beklenen gün geldi. Hepinize merhaba. Bugün çok farklı bir oyunla karşınızdayım. Hepinize merhaba. Çok uzun zamandır çekmek istediğim fakat bir türlü oyuna girip oyunu öğrenmeyi... Hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Yepyeni bir oyun değil. Oh. Hepinize merhaba. Bugün değişik, farklı Nox Timore korku oyunu. Hepinize merhaba. Yepyeni bir oyun, yepyeni bir seri, yepyeni bir... Hepinize merhaba. Eren'le Tren'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün canlı yayına hazırlık simülatörü oynuyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Karakterimiz birazcık suratsız. <laughs> Aa, bire basınca gülüyormuş.
Fight using only the left and right mouse buttons.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Yepyeni bir oyun Cities Skylines yeter. Hepinize merhaba. Yepyeni bir oyun. Benim için yeni bir oyun. İstemez mi? Sen miydin acaba yavaş olan? İlk gelen bu muydu ki ya? Oh, Allah Allah, çok nazlısın.
I'm a diva from head to toe, and it's getting better every day.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Sesler tanıdık geldi mi? Dip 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 dip. Hepinize merhaba. Mortal Kombat X X on on. Hepinize merhaba. Biliyorum beni görmediniz, fark etmediniz. Sesimi çıkarmasam bir sürede fark etmezdiniz tahminimce. Hepinize merhaba. Hepinizin uzun zamandır beklediği ve ısrarla çekmemi istediğiniz Batman Arkham Knight. Çok sevgili Jax. Jax'in nesi var? Jax'in sol gözü iltihaplandı. Gördüğünüz üzere şu an kapalı. Onu birazdan ben açacağım. Hepinize merhaba. Bir başka Eren'le Tren'e yine hoş geldiniz. Bu ne? O... Hepinize merhaba. Yepyeni bir oyun. İndi bir oyun. Gittin, boynumu büktün. Afrika'da hayatta kalmak zor. Beklemekten sıkılan aslan kendine bir oyun arıyor. Hepinize merhaba. Yepyeni bir oyun Super Hot. <laughs> Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Yepyeni oyun, yepyeni bir seri. Oyun da yeni, seri de yeni. Daha dün çıktı. Evet. Oyunu şimdilik burada kesiyorum. Devamında görüşmek üzere. Hoşçakalın.